Merhaba arkadaşlar, çarpım tablosundan yeni bir metot öğreneceğiz. Yanımda Elif Hanım var.
Evet.
Şimdi şöyle metodumuzu önce anlatalım. Bir elimizde 5 parmak, diğer elimizde 5 parmak.
Evet.
Toplamda 10 tane parmağımız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet. Evet.
Şimdi 9'lar şöyle arkadaşlar. 9 kere 3 dediklerinde 3. parmağınızı kapatıyorsunuz. Kapattığınız parmağa kadar onar onar sayıyorsunuz. 10, 20. Geri kaç tane kaldı? 7 tane.
7.
27. Cevap ne? 27. 9 kere 5.
27.
5. parmağımızı kapatıyoruz. Buraya kadar onarlık sayıyoruz. 10, 20, 30, 40. Burada ne kaldı? 5, 45.
5. 45.
Şimdi Elif'le hepsini baştan yapacağız. 9 kere 1.
Evet.
Birinci parmağımızı kapatıyoruz.
9 kere 1.
Kaç tane kaldı? 9 tane kaldı.
10, 20, 30.
Hayır. Bunları birer sayıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Evet.
9 kere 1, 9.
Evet.
9 kere 2. Şimdi burayı say Elif. 10.
10.
Kaç tane kaldı açık?
18.
18. Çok güzel. 9 kere 3, 20.
3. 10, 20, 27.
Evet. 9 kere 4.
9 kere 4, 10, 20, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 36.
36. 9 kere 5.
Evet. 10, 20, 30, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 45.
40. 45. 9 kere 6.
6, 10, 20, 30, 40, 50, 1, 2, 3, 4, 54.
54. 9 kere 7.
9 kere 7.
Evet.
10, 20, 30, 40, 50, 1, 60, 7.
60. Şurada. Hayır. Buradan sonra 1, 2, 3, 4 diye.
Evet.
1, 2, 3, 63.
1, 63.
9 kere 8. Şunu kapatacaksın.
9 kere 8. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 72.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 72. 9 kere 9. Şunu kapatacaksın.
9 kere 9,
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 81.
60, 70, 80, 1, 81.
Tamam, bu kadar. Hepsi bu kadardı. Öğrendin mi?
Evet, öğrendim.
Şimdi karışık soruyorum.
Tamam.
9 kere 5.
9 kere 5. 10, 20, 30, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 45.
9 kere 6.
9 kere 6, 6. parmağımı kapattım. 10, 20, 30, 40, 50, 1, 2, 3, 4, 54.
50. 9 kere 3.
9 kere 3.
Üçüncü parmağı.
parmağımı kapattım. 10, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7.
27.
27.
9 kere 4.
9 kere 4, 4.
Dördüncü parmağın şurada.
Evet.
10, 20, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 36.
30. Evet arkadaşlar, Elif 2. sınıfa gidiyor. Çarpım tablosundan 9'ların pratik yöntemini öğrendi. Nasıl hissediyorsun Elif?
Evet. Çok güzel.
Şimdi bir daha sorayım mı karışık sana?
Evet.
9 kere 3.
9 kere 3. Üçüncü parmağımı kapattım. 10, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.
20, Çok güzel.
27.
9 kere 8.
9 kere 8.
8. parmağını Evet.
parmağımı kapattım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 1, 2, 72.
70. Çok güzel. 9 kere 9.
9 kere 9, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 1, 81.
Tam 9 kere 2.
9 kere 2, 10, 8.
Başka sormadığımız 9 kere 6.
9 kere 6, 6'yı sormuştum ama yine de yapayım.
Evet.
1, ay, 10, 20, 30, 40, 50, 54.
Peki. 40. Çok mutlusun değil mi?
Evet.
Ben de çok mutluyum. Elif daha önce 9'ları bilmiyordu arkadaşlar. Şimdi öğrendi.
Evet.
Kaça gidiyorsun Elif?
2'ye.
Kaç yaşındasın?
7.
Bunu unutmazsın değil mi artık?
Evet.
Tamam, kanalımıza da yükleyeceğiz. Diğer arkadaşlarımız da öğrensin.
Evet.
Kanalımızda buna benzer pratik yöntemler de var. Kağıt üzerine yazıp öğrenebileceğiniz, parmakla yapabileceğiniz diğer yöntemler de var.
Evet. Evet.
Abone olup kanalımızı beğenirseniz bu yöntemleri siz de öğrenirsiniz. Ne diyoruz?
Evet.
Üşenmeyin, ertelemeyin ve vazgeçmeyin.
Evet.
Öğrenmek isteyen her zaman öğrenebilir.
Evet. Yapabiliriz.